Hepinize günaydın arkadaşlar. İsmim Ferdi Gül. Birkaç ay önceden beri Ağrı'ya bisikletle gitme gibi bir hayalim vardı. Ve şu andan itibaren gerçekleştirmek üzere yola çıktım. Yaklaşık bir buçuk saattir yoldayım. Harmandalı'dan Bornova e, kampüse kadar geldim. Şöyle bisikletimi göstereyim size. Yaklaşık bir aydan fazla süreceği için ona göre eşyalarımı aldım. Çadırlarımı, uyku tulumu, kıyafetlerim, yemek kaplarım, her şeyim şu an çantanın içinde. Bisikletim de bu. Ara ara video çekmeye devam edeceğim. Şimdilik yolda olmam lazım. Devam etmem lazım. Yolum çok uzun. Görüşmek üzere. İzmir'e veda etmiş bulunmaktayım. Beni en çok korkutan yola doğru gidiyorum. Manisa'ya giderkenki Belkahve yolu beni aşırı korkutuyor. Kondisyonuma güveniyorum ama uzun yıllardır bisiklet sürmediğim için çok fazla kestiremiyorum şu an ne olacağını. Ama kendimi de yoracak değilim. Yavaş yavaş gideceğiz. Şu an benzinliğe geldim. Burada on beş yirmi dakika mola vereceğim. Araçların nasıl devam etmesi için mazota ihtiyacı varsa benim de şu an enerjiye ihtiyacım var. <laughs> Ona göre bir şeyler alacağım. Biraz da dinleneceğim. Yanımdan geçen araçların sesleri bazen ürkütüyor. O kadarı normal canım. Özellikle bu tırlardan falan korkuyorum ya. Çok da heyecanlıyım. Bu belli oluyor mu bilmiyorum ama çok heyecanlıyım. Kolay değil. bin dokuz yüz kilometre yol gideceğim. Ve sonucunda Ağrı Dağı'nın zirvesine ulaşacağım. Planlarım bu şekilde.
Gözümde büyüttüğüm Belkahve geçidini bitirmiş bulunmaktayım. Seni yendim Belkahve. <laughs> Çok da bir zorluğu yokmuş. Yani ben zorlamadım, bilmiyorum. Bu arada bisiklet seçimime yardımcı olan İsmail arkadaşıma da teşekkür ediyorum şu an. Onun tavsiyesi ve seçenekleri olmasaydı belki de bu yokuşu bu yokuşu çok zorlanarak çıkacaktım. Çünkü bisiklet konusunda çok bir bilgim yoktu. Buradan da ona teşekkürlerimi sunuyorum tekrardan. Ve yaklaşık iki üç kilometre pedal çevirmeden aşağı gideceğim şu an. <laughs> Bisikletle Ağrı'ya gitme fikrini nereden edindin diye soracak olursanız eğer, ben normal şartlarda Ağustos ayında Ağrı zirve yapmak üzere evimden çıkacaktım. Öyle bir planım vardı. Ama uçak bilet fiyatlarının bin beş yüz lira olduğunu görünce bu fikirden çok çabuk kurtuldum. Hemen uzaklaştım o fikirden. Sonra daha önce bisiklet alma isteğim vardı. Böyle bir fikire ulaştım. Bisikletle gidebilir miyim diye düşündüm. Sonra işin ehli arkadaşlarıma sordum. Bazı tavsiyeler aldım. Ve insanların korkularına neden olacak sözler de duydum. Mesela bu yola çıkmak için biraz cesaret, biraz güç, biraz da deneyim gerekir. Bende bunların sadece biri var. O da cesaret.
Bazı insanların tecavüz edilme korkusu var. Kiminin araba çarpma ya da ne bileyim bir kapkaça uğrama gibi korkuları vardı. Böyle sözleri de çok duydum. Yani caydırma gibi gelebilir insana. Ben açıkçası bunların hiçbirini dinlemedim yani. Sadece yoluma odaklandım ve bana ilham verecek tavsiyelere edindim. Ve yola çıktım. Bu benim yola çıkış nedenimin, nedenimin bir şeyi de konuşamadım. <laughs> Yola çıkış nedenim sadece bir yerden bir yere ulaşmak. Yani tabii ki bazı şehirlerden geçeceğim. Ya gezce, gezmek istediğim yerler de olacak ama asıl hedefim bir, bir yere varmak yani. Ağrı Dağı'nı hedefliyorum. Çok gezi türü ya da bilgi verici şeyler olmayacak. İki hafta önce de iş yerinde bazı anlaşmazlıklar yaşadım. Onu yaşadıktan sonra da mecbur işten çıkmak zorunda kaldım. İşten çıkınca da bu fikri hemen devreye soktum. Yani yola çıktım. Ve ilk saatte ne oldu biliyor musunuz? İşten çıktım. Çıktığım yerin patronu yolda hararetli bir şekilde biri korna çalıyordu arkamdan. Kafamı bir çevirdim, patronum. <laughs> Bana güzel sözler söyledi işte. Destekte bulundu biraz maddi açıdan. Yani hayat herkesi bir şekilde tekrar karşılaştırıyor. Buradan da yine teşekkürlerimi sunuyorum ona. Yaptığı maddi ve manevi destekten dolayı. Şu anda Turgutlu'ya doğru gidiyorum. Çok az bir kilometre kaldı. Şu gelen köpekli söz sesleri de beni ürkütüyor. <laughs> Kovalanmaktan falan korkuyorum. Rotamı seçerken ki dikkat ettiğim konulardan biri çok fazla yokuş içermemesi yolun. Yokuş olan yerler beni aşırı yoracağı için sırf yolların birazını bildiğim için, sürekli gidip geldiğim için yokuş içermeyen yollar seçtim.
Yani rotam Uşak, Alaşehir, Uşak, Afyon, Konya ve o civardan olacak. Konya, Konya'ya o arabayla giderken sevmeyen çok insan olabilir ama be, benim için bir veli nimet olacak. Yaklaşık üç yüz kilometre falan. O kadar var mı bilmiyorum ama <laughs> sallamış olabilirim. Düz bir yoldan gideceğim. Ve diğer bir konu da konaklayacağım yerlerin olması. Yani sırf çevre yolundan gitmektense şehir içindeki yolları tercih ediyorum. Bu şekilde konaklayacağım yerleri de rahatlıkla bulabilirim diye düşünüyorum. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Turgutlu şehir merkezindeyim şu an. Yaklaşık seksen kilometre, belki biraz daha fazlasını gelmiş olabilirim. Biraz önce mola verdim. Yemeğimi yedim. Enerjimi aldım ve yola devam ediyorum. Ve Salihli'deyim. Hedefime ulaşmama tam kırk dört kilometre kaldı. Şu ana kadar bir problem yaşamadım. Sadece biraz kasık ağrılarım var. O da koltuğa alışkın olmadığım için olabilir. Her şey yolunda. Biraz önce benzinliğe girdim, orada biri Nescafe ısmarladı. Tam kalkarken bir de onu içtim. Tahminimce saat akşam altıda varacağım herhalde. Alaşehir'e giriyorum. Tam tamına yüz altmış kilometre yol yaptım. Evimden sabah yedide çıktım Çiğli'den. Buraya gelene kadar saat şu anda beş buçuk falan.
Daha bir on kilometre yolum var. Arkadaşlarımın evine gitmem için. Saat altı olur herhalde gidene kadar. on bir on iki saat boyunca yoldaydım. Ara ara dinlendim. Şu an on iki saatte diyelim biz ona. on iki saat boyunca yolda olacağım. Ve ilk günkü hedefimi tamamlamış oluyorum. <clears throat> Çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum yani. Normalde Ağrı bin dokuz yüz kilometre diye hesaplamıştım. otuza bölüp çıkan sonuçta ise günlük altmış kilometre yol yapmam lazımdı. O civarlarda. Ama ben ilk gün bunu fazlasıyla aştım. Diğer günler artık daha az sürmeye bakacağım. Çünkü yüz altmış kilometre beni bayağı yordu yani. Ve rotamı da değiştirdim. Uşak'tan değil de Denizli üzerinden Konya'ya çıkacağım. Oradan öyle devam edeceğim. Tam tamına yüz altmış bir kilometre yol yaparak Alaşehir'i de geçip Delemenler Köyü'ne geldim. Bisikletimi kenara bıraktım oraya. Üstündekileri aldım. Burası arkadaşımın evi. Normal şartlarda dediğim gibi altmış kilometre yol yapmam lazımdı günde. Ben bunu baya baya aştım ve çok yoruldum yani. Şu anda arkadaşım yemek hazırlıyor. Onları yiyeceğim. Enerji almam lazım. Çok yoruldum. Çok açım. Karnım acayip gurulduyor. Kesinlikle hayvan gibi yemek yemem lazım yani. Bakalım. Yarın da Denizli'ye doğru yola çıkacağım. İyi akşamlar.